Merhaba, bugün sizin bize ulaştırdığınız o kaynaklara, özellikle de Hakan Çebi'nin yazılarına biraz daha yakından bakacağız.
Evet.
Odaklanacağımız konular da belli. İslam içindeki bu farklılaşmalar, hani mezhepleşme dediğimiz şey, sonra şu din adamı kavramı ve tabii Kur'an'ın rehberliği meselesi.
Hı hı.
Amacımız da aslında Çebi'nin bu konulardaki temel fikirlerini, argümanlarını sizin için olabildiğince anlaşılır bir şekilde özetlemek. Yani o metinlerdeki özü çıkarmaya çalışacağız birlikte.
Tabii.
Çebi'nin analizleri genelde şeye dikkat çekiyor ya, Rum suresinin 32. ayeti var ya, hani dinlerini parça parça edip gruplara ayrılanlar.
Evet, o uyarı, evet.
Aynen oradan başlıyor genelde. Kaynaklarda da işte Müslümanlar arasındaki o tarihi bölünmeler, hariciler, Sünni, Şia, sonra günümüzdeki tarikatlar, cemaatler falan bunlar ele alınıyor.
Hı hı.
Ve özellikle her grubun kendi yorumunu tek doğru görüp diğerlerini biraz dışlaması durumu var ya, işte ona vurgu yapılıyor.
Maalesef, evet.
Peki kaynaklar bu bölünmelerin kökeninde ne gibi dinamikler görüyor?
Kaynaklar özellikle şeye odaklanıyor, bu tarikat ve cemaat yapısındaki işleyiş biçimine.
Tamam.
Orada biliyorsunuz mürşit, yani şeyh ve ona bağlanan mürit ilişkisi var.
Evet.
İşte bu ilişki merkeze alınıyor.
Nasıl bir ilişki bu?
Temel beklenti şu, müridin yani bağlanan kişinin mürşidine, şeyhine mutlak bir teslimiyet göstermesi. Tam bir itaat.
Mutlak.
Evet, hatta sorgulamanın pek hoş karşılanmadığı, mürşidi olmayanın mürşidi şeytandır gibi böyle sloganlarla bu bağlılığın adeta zorunlu kılındığı anlatılıyor metinlerde.
Anladım. Bu bayağı katı bir bağlılık o zaman.
Aynen öyle. İşte bu Çebi'nin ele aldığı temel dinamiklerden biri olarak öne çıkıyor.
Bu teslimiyet kültürü ilginç bir nokta gerçekten. Kaynakların bir diğer eleştirisi de sanırım bu din adamı veya işte ruhban sınıfı kavramına yönelikti, değil mi?
Kesinlikle.
Hadid suresi 27. ayette geçen o ifadeye sık sık gönderme yapılıyor galiba. Ruhbanlığa gelince onu biz yazmadık kısmı.
Evet, tam orası. Çebi'nin yazılarında bu ayet çok önemli bir yer tutuyor. Yani diyor ki bu ruhbanlık veya özel bir din adamı sınıfı Allah tarafından emredilmiş bir şey değil.
Yani sonradan çıkmış.
Aynen, insanlar tarafından sonradan oluşturulmuş bir yapı. Kaynaklar da bu durumun zamanla nasıl bazı sorunlara yol açabileceğini, hatta potansiyel istismarlara kapı aralayabileceğine dair imalarda bulunuyor.
Yani aracılık eleştirisi var temelde.
Tam olarak öyle. Olması gereken aracısız ilişkiye sanki sonradan aracılar eklenmiş gibi bir eleştiri getiriliyor.
Peki bu aracılık meselesi ve Kur'an dışı kaynaklara verilen ağırlık, Kaynaklarda bunu örneklendiren somut bir anlatı var mıydı? Hani dikkat çeken?
Var, evet, oldukça da çarpıcı bir örnek veriliyor. Bir Nakşibendi şeyhine atfedilen bir rüya anlatısı bu.
Rüya mı?
Evet, rüya. İddiaya göre bu rüyada şeyh, kıyamet günü geldiğinde müritlerini, yani ona bağlı olanları hiç sorgusuz sualsiz sanki böyle bir kibrit kutusuna doldurur gibi toplayıp, aynen öyle anlatılıyor.
Kibrit kutusu mu?
Toplayıp doğrudan cennete götürüyor. Bu anlatı işte kaynaklarda Kur'an dışı referansların nasıl bir otorite kazanabildiğini göstermek için kullanılıyor.
Bu gerçekten de Kur'an'daki o hesap günü tasvirleriyle tamamen zıt bir tablo. Yani İnfitar suresinde o gün kimsenin kimseye faydası olmaz deniyor.
Evet, çok net.
Ya da Bakara 48'de şefaatin, fidyenin kabul edilmeyeceği söyleniyor. Hatta peygamberin bile Ahkaf 9'da kendi akıbetini bilmediği ifade ediliyor.
Kesinlikle. Kaynaklar da tam bu zıtlığa parmak basıyor zaten.
Peki Çelebi'nin yazıları bu tür rüya ve menkıbeleri nasıl yorumluyor? Sadece çelişki mi diyor?
Daha ileri gidiyor aslında. Kaynaklar bu tür anlatıların Kur'an'ın temel mesajıyla çelişmekle kalmayıp hatta içinde şirk unsurları barındırdığını savunuyor. Yani Allah'a ortak koşma.
Şirk mi? Neden?
Çünkü bu anlatılar hesap gününde tek ve mutlak yetkilinin Allah olduğu gerçeğini bir nevi göz ardı ediyor. Bireysel sorumluluğu arka plana atıp kurtuluşu aracılara bağlıyor gibi bir izlenim veriyor.
Anladım.
Bu yüzden metinler sürekli başa dönüyor, yani tek ve mutlak rehberin Kur'an olması gerektiği fikrine. O Ahkaf suresi 9. ayet bu bağlamda tekrar tekrar vurgulanıyor.
Bu noktada bazı kavramların yorumlanmasına dair farklılıklara da değiniliyor sanırım. Hani şu zikir ehli veya ümmi kelimeleri gibi.
Aynen öyle, o da önemli bir nokta. Mesela Nahl suresi 43'teki "bilmiyorsanız zikir ehline sorun" ifadesi var ya.
Evet.
Bunun genelde anlaşıldığı gibi din alimlerini değil de aslında kendilerine daha önce kitap verilmiş olanları, yani ehli kitabı kastettiği savunuluyor kaynaklarda.
İlginç bir yorum farkı.
Evet, benzer şekilde peygamber için kullanılan ümmi sıfatının da okuma yazma bilmeyen anlamından ziyade ehli kitap olmayan, yani önceki kutsal metinlere doğrudan tabi olmayan anlamında kullanıldığı iddia ediliyor. Ali İmran 20 ve 75 gibi ayetler referans gösteriliyor.
Hatta İmam Gazali gibi isimlerin eserlerine bile eleştirel yaklaşıldığı oluyormuş.
Oluyor, evet. Mesela Gazali'nin Ölüm ve Ötesi gibi bazı eserlerinin Kur'an'da doğrudan bir temeli olmayan anlatılar içerdiği gerekçesiyle biraz daha mesafeli durulduğu, eleştirel bir gözle bakıldığı görülüyor.
Anlıyorum. Yani bütün bu argümanlar, bütün bu örnekler aslında tek bir yere çıkıyor gibi. Bireyin kendi aklını kullanması, sorgulaması ve arada başka bir otorite olmadan doğrudan Kur'an'a yönelmesi.
Kesinlikle. Aynen öyle. Kaynaklarda Ebu Hanife'nin o meşhur tevazusuyla hani benden daha iyisini bulan olursa doğru odur gibi Tarikatlardaki o sorgusuz itaatin karşıtlığına dikkat çekiliyor.
Evet, bu karşıtlık önemli ve tabii Ali İmran 103'teki hep birlikte Allah'ın ipine yani Kur'an'a sımsıkı sarılın çağrısı da sık sık hatırlatılıyor.
Evet, özetlemek gerekirse, yani incelediğimiz Hakan Çebi metinleri temel olarak şunları sorguluyor. Dinde zamanla ortaya çıkan ve Kur'an'ın ruhuna aykırı olduğu savunulan bölünmeler, ruhban sınıfı benzeri yapılar ve Kur'an dışı anlatıların artan etkisi.
Hı hı.
Ana vurgu hep şu: din anlayışında aklı devre dışı bırakmamak lazım, sorgulamaktan çekinmemek lazım ve her türlü aracı figür yerine doğrudan doğruya tek rehber olarak Kur'an'ı esas almak gerekiyor. Bu temel mesaj.
Gayet net. Peki üzerinde düşünmemiz için son bir not olarak ne bırakabiliriz dinleyicilerimize?
Kaynaklarda sıkça hatırlatılan bir ayet var. Zuhruf Suresi 44. Şüphesiz bu Kur'an sana ve kavmine bir öğüt ve bir şereftir. Siz ondan sorguya çekileceksiniz.
Evet, ondan sorguya çekileceksiniz.
İşte soru şu. Eğer temel hesap verme kaynağımız bu kitap olacaksa, bu durum bizim için, sizin için ne anlama geliyor?
Hakan Çebi'nin de dediği gibi aslında aklı olan sorgulanacağı kitabı okur. Bu düşünceyle, bu soruyla sizi baş başa bırakalım bu defa.